Bir hafta sonra şu mektubu kaleme aldım. Gerçeği arayan Hülya. Bugünün sapık hayat telakkilerinin çoğu cinsiyet kavramını yanlış değerlendirmekten kaynaklanıyor. Sana bu konuda bir şeyler yazmaya çalışacağım. Umarım arkadaşlarına da faydalı olur. Cinsiyet nedir? Onu nasıl bilmeli, nasıl değerlendirmeliyiz ki aşırılıktan kurtulmuş olalım? Meseleyi şehvet planında değerlendirmek en azından dar görüşlülük olur. En azından diyorum, zira böyle bir değerlendirme insanı hem ömür sermayesini yanlış kullanmaya hem de bilerek veya bilmeyerek bazı odakların oyuncağı olmaya götürür. Ahlaksızlık erkeklerden şahsiyet ve vakar, kadınlardan iffet ve nezaheti soyup atmak isteyen bir takım karanlık güçlerin en tesirli bir uyuşturma aletidir. Dünyayı cinsiyet penceresinden seyrettiren ve bu fitri kanunu insanın yegane gayesi gibi gösteren büyük bir oyun. Cinsiyet mevzunu incelerken meseleyi en geniş dairede ele almak gerekiyor. Bir şimşek çakıyor, buhardan nur doğuyor. Bu yeni mahlukun tabiri caizse bir anne babası mevcut. O da artı ve eksi kutuplar. Bütün bulutlar artı veya eksi yüklü olsalar şimşek meydana gelmeyecek. Semavat ve arz bir başka ittifakı sergiliyorlar. Toprak ana tabirinden de ilham alarak şöyle diyebiliriz. Yer küresi üzerinde yürüdüğümüz bütün varlıklar sema ve arzın ortak mahsulü. Yer küresi de iki kısma ayrılıyor. Denizler ve karalar. Düşüncemizi sürdürüyoruz. Bitki ve hayvan nevilerinin hepsinde iki ayrı cins görüyoruz. Erkek ve dişi. Ve nihayet ailenin temeli iki kişiye dayanıyor. Kadın ve koca. Şunu söylemek istiyorum. İnsandaki cinsiyet ilahi bir kanun olan çift çift yaratmanın sadece bir halkası. Onu böylece değerlendirmeli ve ona o ölçüde kıymet vermeliyiz. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur. Yerin bitirdiklerinden, insanların kendi nefislerinden ve daha bilemeyecekleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah münezzehtir. Onun şanı ne yücedir. Bir başka ayeti kerimede şöyle. Her şeyden çift çift yarattık ta ki düşünesiniz. İşte Hülya, yukarıda bu iki ayetin işaret ettiği çiftlerden sadece birkaçını saymış olduk. Bunları böylece takdir eden biri var. İşte o, bütün çiftlerin yegane Rabbi, tek yaratıcısı olan Allah'tan başkası değil. O halde gerçek için yaptığımız tarifi bu meseleye de tatbik ederek şöyle diyebiliriz. Cinsiyet niçin takdir edilmişse insan onu öylece bildiği zaman gerçekçi olur. Aksi halde şehvetperest bir serseri olmaktan öteye geçemez. Sema Allah'ın dilediği gibi olmakta yükselip ulvileşmiş. Zemin onun dilediği gibi hareket etmekle insanlara, bitkilere, hayvanlara beşik olmuş. Diğer çiftler de öyle. O halde erkek ve kadın da bu kaideden hariç değil. Onlar da Rablerinin dilediği, razı olduğu erkek ve kadın modeli ne ise kendilerini ona uydurmakla terakki edebilir ve onun rızasına erebilirler. Cinsiyet kanununun mahkumu olan hiçbir erkek veya kadın bu kanunun işleyişi hakkında kendi keyfince hüküm verip uygulama yapamaz. Cinsiyet mevzunda şu ayeti kerime ne kadar ibretlidir. Onlar, kadınlarınız sizin için bir libastır. Siz de onlar için bir libassınız. Libas yani elbise. Erkek ve kadın biri diğerinin örtüsü. Her biri diğerini kötü yola düşmekten koruyan bir engel. Bu kısa dünya hayatında namus imtihanını verebilmeleri için taraflar birbirine büyük bir nimet. Başkasının namusuna göz dikmemeleri için büyük bir vesile. Ve nikah namus hususunda karşılıklı sözleşme. Geçim meselesinde kadını erkeğe emanet eden, onun geçimini erkeğin üzerine yükleyen bir antlaşma. Günümüzde bu gerçekleri fantazi sayacak bir gençliğin yetişmesine çalışan dış kaynaklı bazı odaklar mevcut. Onların tuzağına düşmemeleri, onların oyunlarına gelmemeleri için gençlerimizin çok dikkatli olmaları gerekiyor. Aksi halde hayatın asıl gayesinin karşı cins ile gayrimeşru münasebetler kurmak olduğunu zanneden bedbaht gençlerin sayısı gittikçe artabilir. Bu ise onların uhrevi hayatlarına olduğu kadar devletimizin bekasına da büyük zarar verebilir. Bak Hülya, bir başka mahlukla oyalanmak yaratılış itibariyle meşru olsaydı bu imkan hayvanlara tanınırdı. Şu kainat kitabını okumaktan aciz bu zavallılar birbirinin hayaliyle yaşasın, böylece oyalanıp dursunlar da kaybettikleri büyük nimetin acısını çekmesinler denilebilirdi. Bu hal insana hiç mi hiç yakışmıyor. Velev ki günah olmasın ve isyan sayılmasın. Bu tip gençleri gördükçe bir hatıram hayalimde canlanır. Kurban Bayramı'ydı. Bir yakımının bayramını tebrike gidiyordum. Sokağın iki yanında iki ayrı çocuk grubu toplanmıştı. Merak edip gruplardan birine yaklaştım. Çocuklar kesilen kurbanın karnından çıkan ölü yavruyu seyrediyorlardı. Diğer grup da bir başka yavrunun ölüsü üzerinde keyif çıkarıyor olmalıydı. Ziyaretimi tamamlayıp ayrıldım. Başka bir akrabamı ziyaret edecektim. Durağa doğru yürüdüm. Dolmuşta her zamanki gibi şehvet türküleri çalıyordu. Bir an o iki ölü yavruyu düşündüm. Annelerinin kurban edilmediği, yavruların dünyaya gelip hayatı tatmaya başladıkları hayalimde canlandı. Büyüyüp buzağı oldular. Artık biri inek, diğeri öküz adayıydılar. Yine bilmediğim bir hisle onların birbirine aşık oldukları hayaline kapıldım. Dolmuşta dinlediğim ahlak dışı şarkıları onlara söylettirdim. Her ikisi de asıl vazifelerini unutmuş, birbirlerine olur olmaz methü senalar ediyor, bir takım aşırı iltifatlarla nefislerini tatmine çalışıyorlardı. Başımı silkerek o garip hayalden kurtuldum. Ama bu defa insanlık damarıyla kendi hemcinslerim olan bir takım kimselerin perişan halini düşünüp üzülmeye, ruhen azap çekmeye başladım. Bu insanlar bu kadar alçalmamalıydılar diye söylendim kendi kendime. Kulluk vazifelerini, dünyaya gönderiliş hikmetlerini, ölümü, ahireti bir yana atıp şehvet tüccarlarının istediği tipler olmamalıydılar. Her neyse. Sana bir hatıramı daha anlatayım. Lise son sınıftaydım. Bir gün hocamız sınıfa girdiğinde tahtada ahlak dışı bir resim ve uygunsuz bir yazı ile karşılaşmıştı. Rengi bir an değişti. Hiçbir şey söylemeden silgiyi aldı ve tahtayı yavaş yavaş silmeye başladı. Çok kızdığı belliydi. Belki de Böyle yapmakla sinirlerinin yatışmasını bekliyordu. Daha sonra tahtanın önünde birkaç kez gitti geldi. Sonunda bize dönerek "Çocuklar" dedi. "İleri görüşlü olun." Bir şey anlamamıştık. Ne demek istemişti? Resimle bu sözün ne alakası vardı? Kısa süren bir sessizlikten sonra şöyle sürdürdü konuşmasını. Evet, ileri görüşlü olun. Sadece bulunduğunuz günü, mevsimi, çağı düşünmeyin. Hiç olmazsa hayalen 10-15 yıl sonrasına gidin. Bugün öyle şeyler konuşun, yazın, çizin ki o gün oğlunuza yahut kızınıza namus, haysiyet dersi verirken yüzünüz kızarmasın. Sınıfta çıt çıkmıyordu. Resmi çizen arkadaşın yüzü kıpkırmızı kesilmişti. Hocamız devam etti konuşmasına. Bugün öyle bir hayat sürün ki yarın hayat arkadaşınızın yüzüne utanmadan bakabilirsiniz. Bu zavallı da beni sağlam ayakkabı sanıyor demeyesiniz kendi kendinize. Bu sözler hepimizin kafasına çivi gibi işlemişti. Ben de mektubumu o hocamın sözleriyle bitirmiş oluyorum ve senin ölüm ve ötesini de hatırından çıkarmadan hayırlı bir ömür geçirmeni diliyorum. Gelecek mektubumda bu konuya devam edeceğim. Selamlar.